Merhaba. CHP 31 Mart'tan sonra iktidara verdiği koşulsuz desteği izah etmeye çalışıyor. Koşulsuz derken bunu düşünerek söylüyorum. CHP'nin BBP'leşmesi beklenemez tabii. Her partinin kendine göre politika geliştirme biçimi var. CHP için seçim zaferinin tetiklemesiyle erken seçim talep etmemek ve iktidara temel politikalarda dahi sert muhalefetten kaçınmak bunun iki temel ayağı. Parti tabanı yeni durumu içine sindirmekte güçlük çekse de özellikle bu tabana tesir edecek medyadaki kimi unsurlar politika değişikliğini şöyle gerekçelendiriyorlar. Genel Başkan Özgür Özel yeni oyun kuruyor. Bak 28 Şubat paşaları çıktı, sırada gezi tutsakları var. İçerideki arkadaşlarımızı teker teker kurtaracağız. Öncelikle bize dokunan kimi sıkıntıları gidereceğiz. Bu bir kazanımdır. Erken seçim istemiyoruz çünkü bunun dinamikleri yerel seçimden farklı ve Erdoğan anketlerde önde görünüyor. AKP tabanı bize ısınıyor, Özgür Özel meşrulaşıyor, sorun çözen lider imajı güçleniyor. Saray ve basını düne kadar CHPKK diyordu, geride kaldı bu. CHP lideri iki kere sabaha manşet oldu. Kayyım politikası Kürt belediyelerle sınırlı. Bizde başkan gitse bile belediye meclisi yenisini seçecek. Rasyonel siyasete dönülüyor, Cumhurbaşkanı görüşüyor, bakanlar gölge bakanlarımızla buluşacak. Temel gerekçeler bunlar. Genel Merkez Başkanlık katında üretilen bu politikalar, belli başlı YouTube yayıncıları ve reytingleri yükselen Sözcü TV, Halk TV gibi kanallar aracılığıyla muhalif tabana anlatılıyor. Anlatılıyor diyorum çünkü bu anlatanların da içine %100 sinmiş değil. Devlette 2014, 15 ve 16 yıllarında 3 yıl üst üste varılan mutabakat ortak düşmanlar korunarak tazelenmiş görünüyor. Peki bu süreç sürdürülebilir mi? Soru budur. Özgür Özel çok konuşuyor. Bu konuşmaları alt alta koyup bir kritiğe tabi tutmak şu ara pek anlaşılır bir sonuç vermez. Buna emin olabilirsiniz. Asıl metin dışına çıktığı anlar bir fikir veriyor. Birkaç hafta önce meclis grup kürsüsünde bir çiftçinin laf atmasına sinirlenip sırası gelmeden laf kesenin konusunu atlayacağım demiş, çiftçiyi şöyle paylamıştı.
Sus sus sus. Konuşacağız, konuşacağız. Çiftçilerin sorununa değinecektim ama laf atan olduğu için akışı kesenin sorununa değinmem.
Buna yakışmadı deyip geçebilirsiniz. Özgür Özel'in Manisa'da katıldığı bayram namazında ise daha enteresan bir şey oldu. Özgür Özel cami çıkışında Hamas'ı terör örgütü olarak değerlendirmesine içerleyen bir kişiye cevap verirken sarayı referans gösterdi.
Cumhurbaşkanı bana teşekkür etti.
Sen Filistin için mücadele ediyorsun diye. O yüzden bayram sabahı bayram sabahı ne konuştuğunu bil de konuş, tamam mı? Hadi.
3 Mart 2023'te altılı masayı deviren Meral Akşener'in devletime karşı son görevimi yaptım dediğini İYİ Parti kurucusu Aytun Çıray aktarmıştı. Gel gelelim Akşener o tarihe kadar bu yönde pek bir işaret vermemişti. O günkü büyük şok ve kırılmanın sebebi de buydu. Akşener ajandasını ustaca saklamış, renk vermemişti. Bugün Özgür Özel'in yadırganması benzer bir sarsıntıya artık tahammülün kalmayışındandır. Bu ne felaket tellallığı ne de CHP'ye bindirmenin karşı konulmaz hazzıdır. Duyumlarımı bilgiyle kıymetlendirip öyle anlatıyorum. Temkinli olmakta yarar var. Türkiye son 10 yılı kaybetti. Akşener ve Özgür Özel sonraki dönemi şimdiden satın almış olabilir. Bunun bir yılı geçti, kaldı 4 yıl. Adalarda vatandaş günlerdir ayakta. Azman minibüslere karşı eylemler yapıyorlar. Fayton krizinden bu tarafa uzun yıllardır çözülememiş bir problemdir bu. Belediye düzeyinde yapılan halk oylamaları için plebisit kelimesi kullanılır. Büyükşehir CHP'de, ilçe belediyesi CHP'de, İETT CHP'de. Kimse plebisit yapmayı düşünmedi. Üstüne İETT Ulaşım Dairesi Başkanı yaptığınız işi beğendiniz mi diyen bir vatandaşa karşı savcı ya da emniyet müdürüymüş gibi alın bunu dedi. Rejime muhalif ile rejimin muhalifleri arasında ince bir çizgi vardı. Artık bu çizgi yok. Rejim 10 yıldır sistematik biçimde muhalefeti böldü, ayrıştırdı, kimini kendine benzetti. 10 yıl sonra bir kez daha şu oluyor. Düzene itiraz edenler birleşiyor. Buna müdahale de yine sert olacak fakat başarısızlığa mahkum. Mücadele, ülke bir dönem daha kaybetmesin mücadelesi.